Obezite cerrahisi için başvuran hastaların en büyük merak ettiği konulardan birisi de geri kilo alım oranları. Hangi ameliyat olursam daha çok kilo veririm? Hangi ameliyat olursam daha çok başarılı olurum? Hangi ameliyat daha çok kilo verdiriyor gibi sorular. Bildiğiniz gibi hep söylüyorum, videolarımda da yer alıyor. Diyetlerle aşırı kiloya ulaşmış insanların başarıya olma olasılıkları çok zor. Geri kilo alım oranları yaklaşık yüzde doksan beş. İnsanlar diyette bir otuz kilo verseler de yüzde doksan beş oranında geri alıyorlar. Peki e, obezite cerrahisi, tüp mide, gastrik bypass, bunlarda durum nedir? Genellikle hastalar ameliyat sonrası ilk iki yılda kilo verirler. Başarı oranı yüksektir. Ama sonrasında geri kilo alım oranları tüp midede kimi yayınlara göre yüzde yirmi, kimi yayınlara göre yüzde otuz olmakla birlikte bağırsakların yer değiştirdiği veya kısaltıldığı ameliyatlarda da yine nüksler görülebilmektedir. Yale Üniversitesi'nin bir son bildirisine göre gastrik bypass'ta yüzde yirmiye yakın geri kilo alımı beşinci yıldan sonra tüp mideye göre biraz daha geç ileri tarihlerde başlayabilmektedir. Geri kilo alımı oranları tabii ki tekrar başa dönmeyi ifade etmeyebilir. Ne demek istiyorum? Hasta yüz elli kilodur, altmış kilo verir ama otuz kilo geri alırsa başlangıçtaki kilo kaybı yine otuz kilodur ama bir geri kilo alma söz konusudur. Tekrar ameliyat olacak kadar safhaya erişim, yani tamamıyla ikinci bir operasyon ihtiyacı olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman da durum yaklaşık olarak tüp midede bu hastaların önemli bir kısmında bypass'a çevrilmiş şeklinde orta yere çıkar. Gastrik bypasslı hastalarda ise biraz daha komplike bir şey söz konusudur. İkinci bir ameliyat oldukça güçtür. O nedenle tüp mide son yıllarda artıyor. Artmasının önemli nedenlerden bir tanesi de ikinci ameliyatının kolay olması. Gastrik bypasslılarda ise ikinci ameliyat midenin tekrar küçültülmesi veyahut da anastomoz dediğimiz bileşkenin tekrarlanması şeklinde olabilse de sonuçları pek yüz güldürücü değildir. Yani sonuç olarak tüp midede birinci ameliyat olursanız ikinci bir şansınız var. Gastrik bypass'ta ikinci şansınız ve ikinci bir ameliyat olma olasılığınız az. Geri kilo alım hangi mekanizmalarla olur? Bu mekanizmaları nasıl önleyerek geri kilo alımları ortadan kaldırırız? Bunlar da diğer videolarımızın konusu olacak.